Efendim Beyza.
Benden araştırmamı istediğiniz belgelerin bir kısmına ulaştım.
Ya şu kamyoneti kaçıran adamlar mı?
Evet. Uyuşturucu kamyonetini kaçıran şahısların kimliklerini bulamadık. Ancak kullandıkları araçları tespit ettik. Arabalar bir oto tamirhanesinin üstüne kayıtlı. Yani şirket araçları.
Enteresan. Peki bu tamirhane neredeymiş?
Maslak'ta. Adresi mesaj olarak atmamı ister misiniz?
İyi olur, iyi olur. Eline sağlık bu arada.
Teşekkürler komiserim.
Peki sağ ol. Mesut, ben de seni özledim.
Kolay gelsin. Selin burada mı?
Yo, hiç görmedim ben.
Ben de görmedim.
Sen izinli değil miydin bugün?
Selin için geldim. Belki buradadır diye. Sabah benim evden çıktı, sonrası yok. Telefonu kaç saattir kapalı.
Dur bakalım, telaşlanma hemen.
Evini aradın mı?
Evinden geliyorum zaten ya, orada da yok. Beyza, sen gördün mü?
Hayır ama telefonda konuştuk.
Kaçta?
11-12 gibi ben aramıştım.
Ne için aradın?
Benden bir adres bulmamı istemişti. Buldum ve ona bildirdim.
Ne adresi kızım? Kimin adresi? Olay ne?
Parça parça anlatma şunu kızım. Baştan anlat. Kimin adresiymiş bu? Söyle.
Merkez 45-43.
45-43 dinlemede.
Beyza size bir adres atacak. Derhal oraya gideceksiniz.
Tamam baba. Adreste ne yapacağız?
Selin'i arayacaksınız.
Selin'i mi?
Ne olmuş ki Selin'e?
Sağa sola bakın. Arayın etrafı.
Telefonu burada, arabası da burada, telsiz de burada, silahı da burada. Öf.
Usta bagajı aç. Bagaj boş.
Kimse yok burada abi. Kimse yok.
Kamera falan da yok mekanda.
Allah'ım delireceğim ya. Nereye gider bu kız?
Bulacağız usta, bulacağız. Biraz sık dişini.
Uğur buranın sahibi.
Soyadı yok mu bu herifin?
Bilmiyorum.
Evi nerede peki?
Bu Uğur'un bir yeri daha varmış abi. Söylesene.
Ulan ne biliyorsan anlat işte, delirtme beni.
Maltepe'de bir tekstil atölyesi var. Uğur burada değilse kesin oradadır.
Adresini ver, adresini.
Uğur sen kafayı mı yedin? Polis kaçırmak ne demek?
Mecbur kaldık Nedim abi. Dibimize kadar girmişler. Çaremiz yoktu başka abi.
Kim peki? Karakol memuru falan mı?
Değil abi. Sivil bir kadın.
Ne? Kadın hem de. Allah Allah, canınıza susamışsınız siz. Nereye kaldırdınız?
Şurada abi.
Ulan Uğur.
Eyvah. Selin? Ulan bu kadın Rıza Soylu'nun ekibinden. Hayatta peşimizi bırakmazlar artık.
Kim olduğunu nereden bileyim abi?
Nasıl oldu bu iş? Başından anlat.
Tamirhanenin yerini bulmuş. Öğlen gibi buraya geldi.
Kolay gelsin.
Hoş geldin, buyur.
Usta burada mı?
Yok abla, ne yapacaksın ki ustayı?
Onunla bir şey konuşacağım da. Ne zaman gelir?
Abla sen polis misin?
Hı, polisim. Niye sordun? Polisle bir sıkıntınız mı var?
Yo, bizim için yok da... Sana biraz sıkıntı çıkabilir.
Nereden buldu bunlar bizim mekanı ya? Allah kahretsin.
Bunu ne yapacağız?
Bir şey yapmak zorundaydık. Ya öldürecektik ya kaçıracaktık.
Aferin size. Hepimizi bitirdiniz. Aferin size.
Arkadaşlar kontrollü bir şekilde giriyoruz.
Abi polisler.
Hemen kız alıp çıkıyoruz. Hemen.
Tamam abi. Abi gelenleri ne yapacağız peki?
Oyalayabilir misiniz?
Çatışacak mıyız abi?
Lazımsa çatışacaksınız.
Hayır, öyle değil. Doğrudan ateş etmek yok. Kimseye zarar vermeden. Tamam mı? Anladınız mı? Bize 10 dakika kazandırsanız yeter. Anladılar mı Uğur? Bir şey desene.
Anlar abi. Merak etme sen.
Uğur yardım et.
Geldiler lan burnumuzun dibine kadar. Ne yapacağız?
Polis kıpırdama! Gel lan buraya, gel! Gel lan buraya! Gel, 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 gel şuraya! Nerede? Nerede lan, nerede?
Abi yemin ederim.
Abine başlarım senin, nerede lan? Buraya getirmişsiniz. Ne yaptınız lan ona?
Bitiyor. Yemin ederim bitiyor. Az kaldı.
Abi yemin ederim bilmiyorum.
Usta böyle olmaz.
Nerede lan? Nereye götürdünüz?
Mesut delirdin mi oğlum?
Nerede diyorum lan? Nerede? Nereye götürdünüz lan polis kızı? Nerede? Çatışmada geberdi gitti derim, kimseye de hesap vermem. Nerede lan? Baksana lan yüzüme.
Mesut yapma oğlum.
Tamam bırak bırak.
Usta böyle olmaz. Gözünü seveyim.
Görürüz şimdi olur mu olmaz mı? Nerede lan kız? Nerede kız?
Hayır.
Nerede diyorum?
Efendim. Konuşsana ya, kimsin?
Abi Allah aşkına bir nefes al. Halledeceğiz abi. Abi.
Karışmayın dedim size.
Usta bulduk. Selin bu.
Kaldır şunu. Alın götürün şunu Hakan.
Al.
Kim gönderdi bunu?
Bilmiyorum.
Abi yaşıyor işte, sapasağlam.
Konum da var. Usta biz gittik.
Tamam hadi.
Burası sende.
Özür dilerim Selin. Çok özür dilerim.
İleriden sol usta.
Tamam, ne kadar kaldı?
Sol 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 sol. Ya işte 100 metre falan. Çabuk usta çabuk. Nerede usta nerede?
Ya burayı gösteriyor işte konum. Burada usta, burada, burada, burada.
Selin. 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 Selin duyuyor musun beni?
Yaralı mı?
Değil. Değil gibi ama anlamadım. Selin aç gözünü aç. Allah aşkına.
Mesut.
Duymuyor usta. Selin.
Selin.
Selin. Selin.
Mesut.
Heh. Tamam tamam canım tamam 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 buradayız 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 tamam. Hadi geçti bitti hadi.
Tamam, tamam, tamam. Ha, ambulans çağırıyorum.
Yok yok ambulansa gerek yok. Biz arabaya götürelim hadi gel.
Tamam, tamam, hadi, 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 hadi.
Mesut. Neredeyim ben ya?
Selin. Hastanedeyiz canım. İyisin ama iyisin. Bayağıdır uyuyorsun. Şş, bana bak yanındayım ben.
Bizim hastanede ne işimiz var ya? Ne oldu?
Dur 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 dur. Tamam şş, zorlama sen zorlama kendini. Şş, vurup bayıltmışlar. Sonra ilaç falan. Tabii o zaman sen yorma kendini yorma tamam. Şş, kapa gözünü kapa kapa. Kapatayım mı ışıkları rahatsız ediyor mu? Ha?
Yok, yok, yok.
Ha? Ha?
Peki sen nasıl buldun beni ya? Onlar kim bayıltmış? Kim onlar?
Ha? Konuşacağız hepsini sonra. Şimdi sen sakin ol tamam mı? Şş, bak ben de sakinim. Böyle bir şey oldu. <laughs> Böyle bir delirdim sonra geçti tabii. <laughs> Seni buldum geçti. Şş, bana bak iyiyiz yani ha. Tamam mı? Uyu uyu. Ben <laughs> buradayım ben de.
Tamam.
Tamam korkma. Ha?
Mesut.
Ha?
Sen <clears throat> konuşmaya devam etsene. Ya konuş işte, ben de öyle uyuyayım, sesini duyayım. Öyle uyumak istiyorum.
Tamam canım tam ne <laughs> mi söyleyeyim ne <laughs> yapayım? <laughs>
Hadi susma, konuş.
İyi. Şimdi ne anlatayım ya? Şimdi sen işte sabahleyin devreye dedin gittin. Çıktın evden. Yani sonra kalsaydın hani sonra böyle bir saat sonra falan böyle bir beraber çıksaydık şöyle <laughs> baş başa tabii güzel olurdu. <laughs> Ya, <laughs> yani bundan daha güzel olur tabii. Tabii dinlemedin beni. Dinler misin hiç? Kaç saat oldu? Akşam falan oldu. Ses yok. Haber yok. Arıyorum yok tabii. Şimdi merkezde de kimsenin bir halt bildiği yok. Öyle kaybolunur mu kızım ya? Zaten benim aklımı iki tane tel tutuyor. O da mı şey olsun yani?
Yok. Aslında gitsin tabii yani. Sen yoksan yani ne işe yarar değil mi?
Abi Uğur'u her yerde arıyor zaten bizimkiler. Neredeyse sokak sokak. Ama mesele o değil.
Neymiş mesele? Uğur işte. Selim bu herifin tamirhanesinde bayıltılmış. Oradan kaçırdılar. Kimi arayacağız başka?
Abi başka bir durum var. Biz bu Uğur'un nerede ne dosyası varsa tarıyoruz. Tamam. Ama her seferinde bir tane isim çıkıyor karşımıza.
Kim?
Adamın avukatı. Bizim Nedim.
Nedim mi?
Aynen. Nedim Adalı. Sen biliyor musun bu ikisinin bağlantısını?
Yok ya. Nereden bileceğim? Nedim ha?
Özür dilerim Selin. Çok özür dilerim.
Selin, uyandın mı? İyi misin?
Hı.
Ha?
İyiyim bir şey Mesut.
Ha, dur, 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 dur. Su iç. Ha, ne oldu?
Ben bir şeyler hatırlıyorum. Ama böyle bölük pörçük gibi tam net değil.
Normalmiş, ilaçtan olabilirmiş bunlar.
Ben birini hatırlıyorum. Yanımda beni o kaçırıyor tutulduğum yerden. Sonra bir arabadayız, sadece o var.
Kim?
Nedim? Mesut, ben saçmalıyor muyum? Yani bu rüya gibi bir şey mi, gerçek mi anlayamıyorum.
Sen merak etme. Ben anlıyorum.